Elif Hanım. Merhaba de.
Merhaba.
Gittin kayboldun.
Buradayım.
Ora nere? <laughs>
Buradayım.
Ne yapıyormuşuz?
Ee, doğa yürüyüşü.
Doğa yürüyüşü mü?
Hı hı.
Hadi aşağı inelim.
Elif bir tane şey mi alsak? Selfie çubuğu.
Doğru.
Hı?
Doğru.
Ne yaptın? Yoruldun.
Evet.
Gel bak sana bir şey göstereyim. Gel.
Hayır.
Gel gel. Gel bak şimdi.
Hayır.
Bak gel.
Evet.
Otur, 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 otur.
<laughs> Otur otur otur.
Bunun adı ne biliyor musun?
Ne?
Karamık.
Kalem.
Neymiş?
Kalem.
Oğlum Ertuğrul şuraya gel.
Yiyeceğiz mi?
Bunun adı karamık.
Yiyeceğim mi?
Bak bunun yapraklarını böyle koparıyorsun. Yiyorsun.
Hmm, yemiş, yemiştim bundan.
Ekşi. Ekşi değil mi?
Hı?
Nasıl güzel ekşi.
Yemiştim bundan.
Evet, çok güzel.
Kuzenimle.
Kimde?
Kuzenimle mezarlıktan toplamıştık.
Mezarlıkta.
Heh.
Köyün mezarlığında. Korkmadınız mı orada?
Oha! Şu dikene bakın, şu dikene.
Niye? Bakayım.
Annem, annemle, annem orada, orada annemle bir yere,
Oha! Çok mu büyük oğlum diken?
Bir sürü diken var.
bir yere gitmiştik. Oradan biz de bundan topladık.
Ama bu.
Hmm. Bunlar tam yenecek zamanda şimdi.
Hmm. Tamam.
Niye şimdi yenecek?
Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Bak gelin gelin ne buldum.
Şimdi bu ilk açma şeyi ya bunlar.
Hı hı.
Böceksiz olur, tertemiz olur.
Gerçekten.
Anladın mı?
Hı, tamam.
En böceksiz zamanlar.
Gelir şimdi kuzenim motorla.
Hı?
Gelir şimdi kuzenim motorla diyor.
Gelir mi?
He.
Hangi kuzenin?
<laughs> Zafer.
Zafer mi?
He, beyinsiz. <laughs> Deli.
<laughs> Deli Zafer.
Küfür ediyor.
Gelsin onunla da video çekeriz. Olur mu? Hı?
Gelmiş herhalde. Motor sesi geliyor. Gel bak.
Motor sesi başka yerden geliyor.
Gel. Bak.
Hı?
Gel.
Geleyim mi? İyi hadi gidelim.
Hadi hadi.
Kızım bak kuyruğuna falan basma, dikkat et, tamam mı? Sonra seni ısırmaz. Nasıl?
Güzel.
Köy her şeyden güzel değil mi kızım? Hı?
Evet.
Fazla oynamayın bak ha. Sonra ısırmasın sizi.
Gelmesin abi.
He?
Gelmesin. Ya bu da.
Aha. Öbürü de geldi.
Keşke kedim de olsa. Abi.
Hem de onu köpek onu kovalar kovalar. Köpekten.
Kocaman.
Elif bu köpek kimi bekliyor kızım?
Abime.
Abini mi?
Beni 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 bekliyor.
Yalanı.
<laughs> Yok kızım bak göster orada.
Koyunları bekliyor.
Ha nerede onlar? Onlar koyun mu? Bak bakayım bir de.
Yok onlar keçi.
Bak bakayım, gel bakayım, göster bakayım şurada.
Onlar keçi. Koyunlar arkasında.
Gel şu tarafa. Elinle göster, ben göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Bak. Onlar bir şuradalar.
Neredeler? Orada neredeler?
Ne bileyim ben.
Aha. Buradalar bak. Dağdalar, geçiler. Bunlar bekliyor değil mi kızım?
Evet.
Abi beni de sağlığı çeksene.
Kiminen kimi çekeyim? Poz verin de fotoğraf çekeyim hadi.
Üstüne bilsem ne olur? Aa!
Ben üstüm bak. Aha. Oynayacak, oynayacak sizinle, oynayacak. Niye bir şeyler getirmediniz eski dostunuza? He?
Hadi ver. Hadi ver.
Ee, pati verir o. <laughs> Elif biraz da keçilerin yanına gidelim mi?
Aa.
Gitmeyelim mi?
Onlar tuvalet yapıyor.
<laughs> Sen nasıl köylüsün kız?
Köpek daha iyi.
Köpek daha mı iyi?
Kuzu, kuzu giderim daha iyi.
<laughs> Kuzu güdersin daha iyi. Bak koyunların sesi de geliyor, gördün mü?
Pati ver.
Kızım onlar pati vermez.
Ama veririz.
Vermez kızım.
Bunlar direkt yiyin.
He?
Direkt yiyin.
Direkt yiyen cinsten değil mi?
Orada bir tane daha köpek var, ona dedem.
Bunlar, bunlar kurtları kovalıyormuş biliyor musun?
Biliyorum. Bizimkiler orada canavar diyor.
Ne diyor?
Canavar.
Canavar mı diyor?
He.
Ee, benim tanıdığım en büyük canavar sensin ama.
Yok bu, bu, bu koca kafa.
Bu koca kafa.
Bunu bizim sınıftakilere tanıtmamız lazım.
Bizim köyümüzün dağları ne güzel değil mi kızım?
Bakayım. Tuvalet kokmuyorsa güzel.
Bakalım mı? Bakalım mı şöyle gel. Şöyle bakalım.
Ben buraya her gün çıkıyorum.
Abo.
Daha dün geldi.
Ne güzel değil mi?
Bıtık bıtık. Bıtık. Bu ne bu ne bu ne?
Kuzular da sevecek mi bugün?
Kuzu hani nerede?
Kuzular ahırdaymış.
Ha.
Ya senin haberin yok.
Tamam severiz.
Hadi gidelim mi?
Hadi.
Gir hadi içeri. Bak gördün mü? Bak burada küçük kuzu var. Bak minnacık.
O, o, o ölecek o hasta.
Hastaymış o.
Ufak kuzular bu yandan.
Ya.
Ufak kuzular bu yandan.
Bak.
Gel.
Evet gelir gelir onlar sana.
Kuzular geçti.
Gel.
Gel gel.
İnşallah pire yoktur ya.
Olmaz olur mu oğlum burada bir?
Götürmeyecekler.
Gel, ne olur, ne olur.
Yakaladın mı?
Yıkacağım.
Yakalayamadın mı? Çekil abisi çekil. <laughs> Şş, öyle ayaklarından tutmayın, canını acıtmayın. Çocuklar. Hah, hah. Öyle yere koysana oğlum. Ama acıtıyorsunuz öyle.
Bir şey yapmıyorum ki.
Elif ne yapıyorsun kızım? Tutma tutma gel. Yapma, bırak oğlum, bırak oğlum, bırak oğlum. Bırak. Yazık, bırak. Hop. <laughs> Annesinin sesini duydu o. Durur mu? <laughs> Bunlar hep Elif sen nereye geldin? Bak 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 gel burada dayın ne yapıyor gel. Dayın ünlü yapak gel. <laughs> Dayın koyun kırkıyor bak. Sen de yardım et. Git de Elif. Elif.
Yok ben korkarım.
Korkma kızım, yanına git. Bak bir tane nasıl yapıyor.
Geliyorum ben.
Git kız yanına yürü.
Öğrendim makine.
Geç kız.
Ya.
İçeride kuzular varmış.
Hani?
Sen var içeri.
Hani?
<laughs> Korkak Elif.
Pire var mı?
Buradan geç, yeni kuzu doğdu bak orada.
Dede pire var mı?
Olmaz olur mu lan?
Neresi ya?
Ne görünmüyor?
Kuzu.
He?
Kuzu. İşte bu ya.
Bak orada.
Ben görmedim.
Bak yatıyor bak orada.
Hani?
Gördün mü? Siyah. Küçücük yavaş. Yavaş korkutma hayvanları. Elif.
Onu seveyim mi?
O sevinmez şimdi ya. Daha yeni doğdu.
Seveyim mi?
Evet.
Yok.
Küçücük daha.
Seveyim.
Ayağı bile kalkamıyor bak. Annesi seni, annesi sana vurur.
Sahibi alır.
He?
Sahibi alır.
Biraz daha büyüsün. Yani bir iki gün geçsin ondan sonra sevelim. Zaten buradayız.
Başka kuzu yok mu?
He?
Başka kuzu.
Vardı.
Ama nerede?
Buluruz. Dayına sorarız.
Dede. Başka kuzu nerede? Orada.
Hacım kolay gelsin.
O taraftan gel sağ ol.
Başka kuzu koyan da.
Elif nereye gidiyor?
Hem de aç, hem de kuzu var. Ufak kuzular hem de.